Benim de fikrim bir gidip bir geliyor ya. Geçen biraz umutsuzluğa kapılmıştım. Şimdi fena değil gibi. Bak domatesler güzel geliyor. Gelişleri güzel. Yeni fideler de çıkıyor. Yeni ektiklerimden de gelenler var. Fazlalıkları buraya aldım. Burası dolmaya başladı. Buradan ufak bızdıklar geliyor. Bakın mısırlar güzel. İşte kara kabak. Şurada bir biberler var galiba. Domates gene. Ee, patlıcan vardı şurada en sonda yanlış hatırlamıyorsam. Burada gelenleri gösterdim. Arkada domatesleri ayırdım. Şuradaki fazla domatesleri oraya yerleştirdim. Ayçiçekler güzel. Yeni filizlenen kavunları buraya koydum. Birkaç karpuzu buraya koydum. Şurada domatesler, yeni gelen fideler, e, mısırlar. Şuralar iyi, güzel. Şu kadar tohum ayıkladım. Hiçbiri bir tane çimlenmemiş ya. Şurada yeni gelenler var. Bunları da ekeceğim. Ve şununla kapatıyorum.